Merhaba Kripto Para T R takipçileri, ben Emre Ata. Binance Launchpool'da fan token e, listelemelerine devam ediyor. Bugün size e, iyi bir haber vereyim. Brezilya'nın ünlü takımı e, Santos, e, Pablo Neymar'ın e, yetiştiği kulüp Santos'un fan token'i Binance'da listelenecek. Şöyle bilgilerine göz atalım isterseniz hızlıca. Evet, görmüş olduğunuz gibi şurada ne diyor? otuz gün boyunca e, farm da yapabileceksiniz. Yani B N B, B U S D kitleyeceksiniz. Saat başı e, Santos kazanacaksınız. E, onun haricinde Santos'u e, on ikinci ayın biri, e, yani bir Aralık'ta e, listeleyecek e, Binance. Bilgilerine bakalım. otuz milyon San-, e, Santos var. Yani Lazio ve Porto'ya göre on milyon daha düşük. E, Launchpool'da bir buçuk milyon, e, Santos arzı öngörülmüş. İlk dolaşan arz dört buçuk milyon neredeyse. Yani dört buçuk milyon biraz geçiyor. Bütün token arzının yüzde on beşi ediyor bu da. Katılmak için K Y C, K Y C yapmanız gerekiyor. Bunların hepsini birazdan göstereceğim sizlere. Yani bu bir, şu anda giriş ön özet bu şekilde arkadaşlar. Şimdi eğer ki kripto para t r nokta com üzerinden Binance'a yüzde yirmi komisyon indirimiyle abone olmak isterseniz, ki aboneliği olmayanlar için konuşuyorum. Ana sayfamızda şu banner'a tıklayarak abone olabilirsiniz. E, kripto paralar hakkında yol haritaları, ekipleri kimlerdir, amacı nedir, nereye kadar çıkabilir, inebilir, bilgiler hakkında öngörü sahibi olmak isterseniz bu makaleleri okuyabilirsiniz. Bizi Telegram kanalımızda takip edebilirsiniz. YouTube kanalında bildirimleri açabilirsiniz. Bu bildirimleri daha erken alabilmek için. Ve ilk bir ay için geçerli yüzde on komisyon indirimi, e, Binance Futures kaldırıcı işlemler için kodunuz burada. yüzde yirmi komisyon indirimi ise ömür boyu yine web sitemizde sizleri bekliyor. Şimdi bir abonelik açalım. Banner'a tıkladınız. Abonelik kısmı geldi. Burada bulunduğunuz ülkeyi seçeceksiniz. Ben Türkiye'yi seçiyorum. yüzde yirmi komisyon indirimini burada gördünüz. Şu kodun burada olması lazım arkadaşlar. Bunu görmüyorsanız elinizle gireceksiniz. Sonra hesap oluştura tıklayın. Binance'a geldik. Şöyle bir ana sayfadan itibaren göstereyim size. Binance'a ilk girdiğinizde yapacağınız şey şu. K Y C doğrulaması yapacaksınız. K Y C doğrulamasından sonra para yatıracaksınız. Bakın ana sayfada kripto al kısmı var şurada. Buradan kredi veya banka kartını seçin. Ee, B N B stake edeceksiniz. Yani B U S D ve B N B, e, yani farmlayacaksınız. Orayı kilitleyeceksiniz. Ondan sonra saat başı Santos token kazanacaksınız. Bunun için B N B üzerinden göstereceğim.
iki bin liralık B N B alalım. sıfır nokta yirmi altı B N B ediyor görmüş olduğunuz gibi iki bin T L'lik, iki bin T L'lik, e, B N B satın almaya kalkarsak buradan devam diyorsunuz. Buradaki bir, buraya tam onay veriyorsunuz. Buraya bilgilerinizi giriyorsunuz ve devam diyorsunuz. Sonra kredi kartı ya da banka kartı bilginizi giriyorsunuz ve alım işlemini tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi biz iki bin liralık, e, B N B'yi aldık diyelim. Şimdi nasıl, e, biz Santos token kazanacağız? Buradan, e, Alsat'a gelelim. Bakın şurada Alsat. Buradan Fan Token'e tıklayalım. Bakın Porto Lazio burada zaten. Burada Launchpad'a, Launchpool'a git diyor. Bakın. dört gün sonra, yani dört gün sonra, e, takım sayfası açılacak diyor. Yani dört gün sonra listelenecek bu para. Launchpool'a gittik. E, diğer eventlara göre biraz farklı. Direkt olarak, e, buraya, e, farm yapabiliyorsunuz. Yani bakın on, on saat sonra farm başlıyormuş arkadaşlar. Yani ne yapacaksınız on saat sonra? Buraya stake'e tıklayacaksınız. Bakın burada stake yazıyor. Ondan sonra burada cüzdanınızdaki maksimum B N B miktarını gösterecek zaten size sistem. Buradan max'a tıklayacaksınız. Stake diyeceksiniz. Şimdi ben successful dedi, gördünüz mü? Şimdi ben buraya sıfır nokta iki sıfır nokta yirmi iki B N B'mi stake ettim. Şu anda daha farming başlamadı. Başladığı zaman burada bakın claim rewards yazıyor. Burada bana her saat başı Santos token verecek sistem. E, kitlediğim işleri buraya farm ettiğim B N B'ye göre. Sonra ben buradan her saat başı biriken Santoslarımı claim rewards deyip spot cüzdanıma çekebileceğim. Diyelim bir şey oldu, siz farm yapmak istemediniz. Bıraktınız farmı, ben paramı geri almak istiyorum dediniz. Diğer eventlara göre farklı bu, bu Santos event'ı. İstediğiniz zaman şurada redeem var, görüyor musunuz? Redeem'e tıklıyorsunuz. Buradan ister hepsini seçin, ister bir miktarını. Redeem dediğiniz anda kilitlediğiniz B N B'ler spot hesabınıza geri geliyor arkadaşlar. Yani diğer eventlar gibi değil şu anda görmüş olduğunuz. dört, dediğim gibi dört gün sonra listeleme başlıyor. Bir hatırlayalım. Hatta şuradan bir üzerinden gidelim. Bir saniye. Maksimum arz otuz milyon. Porto'dan ve Lazio'dan on milyon düşük. Görmüş olduğunuz gibi diğer bilgiler burada. Zamanlaması da bu şekilde. Bakın çiftçilik farm dönemi yani. Görmüş olduğunuz gibi. Ama unutmayın arkadaşlar, K Y C'yi mutlaka yapmanız gerekiyor hesabınıza. Yapın. Yani telefonunuzda çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Evet, Binance Launchpool'un yeni etkinliği bu şekilde arkadaşlar. Katılmak isteyenlere başarılar diliyorum, bol kazançlar diliyorum. Dediğim gibi, her videoda bahsettiğim gibi kripto para T R nokta com üzerinde bu tarz eventlar ya da bu tarz e, tokenların haberlerini bulabilirsiniz. Nasıl alınır, nasıl saklanır, Binance'ın komisyon indirimleri, hepsi hakkında e, bilgilere erişebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Her videoda söylediğim gibi lütfen ne olduğu belli olmayan Telegram kanallarından ve bunun haricinde Twitter fenomenlerinden uzak durun. Daha önce insanların para kaybetmesini engellemiş, öngörüleriyle tabii ki engellemiş ya da insanlara para kazandırmış, piyasa tarafından saygı duyulan, scam yapmayan, dolandırıcı coinleri tanıtmayan insanları takip edin. Ancak bu şekilde e, kripto para dünyasında iyi gelir elde edebilirsiniz. Diğer türlü kolayı seçerseniz bütün yatırımınızı kaybedebilirsiniz ya da lik olabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize mutlu bir gün diliyorum. İyi kazançlar.